Hocalarımız, sevgili arkadaşlar, bu gece kendimize küçük bir eğlence hazırladık.
Bu nasıl bir
Siz de beğenirsiniz inşallah.
Yıllar geçmiş üstümüzden, geç kaldık işte sırf bu yüzden.
Biz Altı Edebiyat A, yani sizlerin koyduğu isimle Hababam Sınıfı yarın okulumuza veda ediyor.
Güzel günler mazide kalmış. Ben hala rüyada aşkımızın üstü tozlanmış. Örtsek bir çarşafla, güzel günler mazide kalmış. Aşkımızın üstü tozlanmış. Dün resmini gördüm ve geçmişe döndüm. Geçmişe geçmiş ola. Güzel günler mazide kalmış. Ben hala rüyada aşkımızın üstü tozlanmış. Örtsek bir çarşafla, güzel günler mazide kalmış. Aşkımızın üstü tozlanmış. Ay, ay, ay.
Ne haber? Ne haber? Ne haber daha daha ne haber? Ne haber?